Bilirsiniz.
Medineli e, yani kadın sahabilerden ki çok böyle e, hakikaten yani bugünkü dilen dominant derler, o manada çok şey anaç bir e, figür Nesîbe bin e, Ka'b, böyle birçok hadisede şey görüyoruz. Öyle ki Uhud'daki o, o bir bozgun hali yaşıyorlar. O şartlarda e, o kadın haliyle uzaktan hani şeyi görüp gelip Resulullah'ı korumak için e, kendini e, öne atabilen böyle de bir şey, e, cengaver bir şey, e, cevval e, böyle bir şey, e, hanım sahabi Nesîbe bin e, binti Ka'b.
Hmm. Cengaver, cevval birisi.
Şimdi yani Kur'an'da hani e, müzekker sigasıyla geliyor birçok ayetler. Hani emirler.
Hmm.
Ama Arapçanın yapısı itibariyle yani bu erkek kadın herkesi şey yapıyor.
Kapsıyor hepsini.
Evet. E nasıl mesela insanoğlu dediğimizde erkekleri kastetmiyoruz.
Evet.
İnsanlığı kastediyoruz.
İnsan.
Erkek olsun, kadın olsun, bütün insanlar e, kastediliyor. Bunun gibi o, orada yani Arapçanın yapısı itibarıyla yani müzekker hani erkeğe hitap sigasıyla da gelse erkek kadın herkesi e, bağlıyor o emirler. Fakat e, Nesîbe bin e, Ka'b bir gün diyor ki ya Resulullah diyor, bakıyorum da diyor şey, Kur'an'da hani bütün emirler diyor hep şeyle müzekker e, sigasıyla geliyor deyince o dedikten sonra Cenab-ı Hak e, şey, Ahzab suresinin otuz beşinci ayetini e, Efendimiz'e vahyediyor.
Sigasıyla geliyor. Nüzul sebebi bu.
Evet.
<laughs>
Yani orada bu defa yani mesela yani ne bileyim işte e, aynı şey e, özelliklerde aynı fiilde erkek olarak kadın olarak ayrı ayrı e, zikrediliyor.
Zikredeyim. Okuyayım isterseniz biraz.
Evet.
Ee, Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar, mümin erkekler, mümin kadınlar, ibadet ve itaat eden erkekler, ibadet, ibadet ve itaat eden kadınlar, özü sözü doğru erkekler, özü sözü doğru kadınlar, sabreden erkekler, sabreden kadınlar, e, mütevazi erkekler, mütevazı kadınlar, sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, iffetlerini koruyan erkekler, iffetlerini koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler, Allah'ı çokça zikreden kadınlar. İşte bunlar için Allah hem mağfiret hem de pek büyük bir mükafat hazırlamıştır.
Burada on vasıf değil mi?
Anladım.
İslam, e, iman, ibadet ve taat, e, sıdk, sabır, e, huşu ve tevazu, e, tasadduk, infak, oruç, iffetini korumak, iffet ve de Allah'ı çokça zikir.
İman, ibadet, sıdk, tevazu, infak, infak, çokça zikreden.
Şimdi yani ayet e, net bir şekilde Nesîbe binti Kâb'ın e, şahsında bütün insanlara, kadın erkek bütün insanlara e, şu mesajı vermiş oluyor. Kadın olmanız erkek olmanız değil, Yani Allah e, indinde sizi kıymetli kılan. Yani İslam üzere misiniz? İman üzere misiniz? İbadet ve taat üzere misiniz? Sıdk, e, doğruluk üzere misiniz? Sabır üzere misiniz? Huşu ve tevazu üzere misiniz? Yani tasadduk ve infak üzere misiniz? Oruç e, üzere misiniz? İffet üzere misiniz? E, zikir üzere misiniz? Bunu kim yapıyorsa, erkek e, olsa da, kadın olsa da o Allah indinde kıymetli. Bunu e, kim yapıyorsa, ister erkek olsun, ister e, kadın, bunu bunlara, yani bu Allah'ın kullarından istediği bu özellikleri, ki Kur'an'ın tarifinde başka özellikler de o bütün içerisinde elbette dahil ediliyor.
Evet.
E, o zaman Allah'ın rızasını devşirmeniz mümkün değil. Yani erkek oldun diye Allah senden otomatikman razı oluyor ve kadın oldun diye otomatikman razı olmuyor diye bir şey e, yok.
Söz konusu değil.
Yani rıza cinsiyette değil, rıza e, takvada.